Thank you, thank you. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine amazing bir videoyla birlikte sizlerleyim. Arkadaşlar şu anda Palo Alto'dayım. Palo Alto San Francisco'da bir yer. Küçük bir kasaba. Amerika'daki en zengin kasabalardan diyebiliriz. Hatta burada birçok startup, birçok yeni fikir, birçok yazılımla ilgili bir şeyler falan filan hep arkadaşlar burada çok çok çıkıyor. Çok çok görüyoruz. Sokaklarda, kafelerinde falan hep böyle startupçılar falan filan oturuyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda biliyorsunuz Stanford dünyanın en ünlü üniversitelerinden Stanford'da bu bölgede bulunuyor. Ve ben arkadaşlar size bu bölgeyi göstereceğim biraz. Zeki arkadaşlarımızı. Burayı dolaşacağım. Birazcık da Stanford'u göstermek istiyorum sizlere. Umarım beğeneceğiniz bir video olacaktır. Böyle tatlı, taze, süper, perfecto bir vlogla bugün şu an sizlerleyim canım arkadaşlarım. Can I just sit here?
Yeah.
What's your name?
My name is Jack Dellenbach.
Okay, nice to meet you. My name is Oz.
Nice to meet you.
What do you think about Palo Alto? What kind of place is it like? I know something about software a lot. There is Stanford, but I think there are so many startups starting here, right?
I'm born and raised here. I've lived here my whole life, so there is a lot of startups and it's a lot of craziness, but I think that there's a lot of diversity as well, and it's a really cool place with lots of different things to offer. So yeah, I love Palo Alto.
I also know that there is House of Steve Jobs, right?
Yeah, uh-huh.
Yeah.
That's right.
Okay, man. Just thank you so much.
Yeah, no worries.
It's very nice to meet you. That was it.
Yeah, nice to meet you as well. Okay.
Yeah, thank you so much.
That was
Arkadaşlar burası gayet böyle Palo Alto'nun Üniversite Avenue Caddesi ve her şey var. Yani böyle alışveriş yerleri, shoplar, dondurmacı, restoran. Böyle gençler bak bakıyor. Hi bro. Ya bakarsınız öyle YouTuber gördünüz ya, alışmışsınız yazılımcıya. Böyle bakarsınız. Burada da arkadaşlar çok YouTuber mu yok anlamadım. Herkes aşırı bakıyor. Allah'tan biz şu şeyi atlattık arkadaşlar. Böyle elinde kamerayla yalnız sokakta aşamasını atlatmış bir YouTuber'ım ve bunu atlattığım için de çok memnunum.
Konuşamama.
Bence çok önemli bir şey bu. Siz de YouTube yapıyorsanız mutlaka onu atlatın arkadaşlar. Bir şey olmuyor. Sadece bakıyorlar. Bakın burada da gördüğünüz gibi çocuklar <laughs> böyle suda falan oynuyor. Yani bu sadece Türkiye'de yok. Her aile çocuğunu şöyle sularda oynatıyor. Çocuk çocuktur. Hi sir. Ne kadar çok zenginlerin yeri olsa da burada da yine bir sürü evsizler falan var. Bu sokağın sonu Stanford Üniversitesi. Ben de şimdi Stanford Üniversitesi'ne doğru yürüyorum yavaş yavaş. Yoldayken de bu sokağı da göstermek istiyorum. Çünkü bu sokak çok tatlı, ünlü bir sokak falan yani. Bayağı sevdiğim bir sokak benim. Arkadaşlar görürseniz buradaki Starbucks'ta ya da birçok kafede birçok toplantının, birçok startup'ın temeli atılıyor <laughs> diyebilirim. Yok hakikaten yazılımcıları çok görüyorsunuz arkadaşlar ve Hintli ve Asyalı aşırı derecede fazla. Yazılımda Hintli ve Asyalı çalışan fazla. Burada da sıkça görüyorsunuz.
Hello guys, how are you?
Good.
You said you are visitors here.
Yes.
You don't study in Stanford.
No.
What do you think about Palo Alto? What did you hear before you came here?
Super expensive.
Expensive, yeah.
<laughs> Well, I'm a law student.
Okay, what are you doing?
She's going to university.
Going on to Yeah.
Okay, where are you studying at?
We're from Canada.
Really?
Yeah.
Wow, okay, I'm from Turkey.
Oh, nice to meet you.
Okay,
Yeah.
It's very nice to meet you. What are your names?
Nicole.
Nicole?
Esther.
Esther?
Yeah.
My name is Oz. My friends call me Handsome Oz.
Okay.
Okay, it's very nice to meet you. Thank you so much.
Nice to meet you. Thank you.
Have fun. Stanford'da okuyor sandım ama Stanford'da okumuyorlar. Şu anda Stanford'un tam girişindeyim arkadaşlar. Stanford'a girmek üzereyim. Palo Alto Way. İşte o size çektiğim yer tamamen burası böyle. Dümdüz geldiniz mi? Köprüden aşağıdan geçiyorsunuz ve Stanford'a gelmiş bulunuyorsunuz. Okay, hello. What are you doing here? Like you are just going around the Stanford University?
Yeah, I'm just a tourist here.
Ah, you're tourist. What do you know about Palo Alto?
Good food.
Okay, what else?
And no, I think like I have a couple of friends around here, and I think it's a pretty exciting area.
What are they doing?
Mostly as in the tech industry.
Tech industry?
Yes.
Where did you study?
In Boston.
In Boston, USA. Okay.
Yeah.
Okay, wow, that's very cool. It's very nice to meet you.
Yeah, nice to meet you.
Have a good day. Evet arkadaşlar, baktım ama onlar da Stanford'da okumuyorlarmış. Size Stanford'dayım dedikten sonra bir saat daha yürüdüm. Ama şu an gerçekten Stanford'dayım arkadaşlar. Stanford'ın şu anda bahçesindeyim ve here you are. Burası şu an sadece Stanford'ın küçük bir bölümü. Yani haritadan baktım, o kadar büyük ki. Bu alan şu an aşırı büyük ve aşırı güzel. Yeşillik, çimlik, frisbee oynayan mı dersiniz, işte piknik yapan mı dersiniz, yürüyen mi dersiniz derken bence çok güzel görünüyor. Okay, hello guys, how are you?
Good.
What are your names?
Super good. Hey,
Olivia.
Olivia?
Olivia.
I'm Mika.
Mika, Olivia. My name is Oz.
Nice to meet you.
Where are you guys from?
Brasil.
Brazil.
Tudo bem.
Tudo bem?
Tudo bem?
Você é uma gata.
<laughs> Gostei.
And cala boca e me beija.
Ah!
Arkadaşlar, Portekizcem mükemmel ya. Chupa meu pau.
Ai, meu Deus.
That's so hard.
Yes.
I know more. You want me to tell?
No, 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 it's so dangerous.
No, say, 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 say it.
But yeah.
Fala sacanagem comigo. Bucetinha gostosa.
Where did you learn this thing?
I had Brazilian girlfriend.
And I also know song. Shupa sho shota namasiyota. <laughs> Okay. Are you here for
So she's here, like just enjoy for vacation, and I live here. I just moved to USA 3 months ago, 4 months ago.
<laughs> from Brazil?
Yeah.
Which city are you from in Brazil?
São Paulo.
Sao Paulo?
São Paulo, yeah.
How is my accent?
Good. It was good.
Okay, thank you. So are you studying here? I mean in USA or?
Yeah, we are staying here in California. And
That's amazing. I like this ambience. You know, I've been walking for 2 hours from Palo Alto to here.
really?
Yes, almost.
Oh my God.
But I finally got to Stanford.
<laughs> Fine.
Did you walk?
I walked, yeah.
2 hours.
Why?
If I'm gonna have 15 more minutes there, I'm gonna shoot something in there.
Okay.
And after I came here, if you are still here, you can drop me off.
Okay. Where are you from?
Take a guess.
Russia.
Russia?
Yeah?
No.
Ah, <laughs> Turkey?
More, more, more. Yes.
Yeah?
Yeah.
Really?
Yeah.
So cool.
So give me 10 minutes. I'm gonna record something in there and I'll be back.
Yeah.
Okay.
And let's go to drink coffee.
<laughs> Coffee, come on.
OGUZ. It's very nice to meet you, Olivia.
Nice to meet you. Yeah, Olivia. Mika.
Mika.
Mika, I gotta go.
Yeah.
İnsanlarla tanışmak çok güzel. Ama onlar da burada okumuyormuş. Doğru, o Asyalı çocuk dedi ki kardeşim dedi, manyak mısın dedi. Yazın dedi. Kim dedi Stanford Üniversitesi'nde öğrenci ne gezsin dedi. Haklı olarak haklıydı. Neyse, size şu an Stanford'un bir tık daha içine giriyorum ve buradan da birazcık görüntü aktarıyorum. What are your names?
Cecilia.
And
Martin and Cecilia.
Yeah.
Hello, nice to meet you. Are you studying here?
yeah.
Yeah.
I finally found two people who is studying here. Because no one is studying here.
Yeah.
Yeah, it's summer.
Yeah.
There's not that many people, yeah.
Okay, which class are you?
We just finished our freshman year, so we're sophomores, class of 25.
Yeah.
Perfect. So what are your majors?
Yeah.
I'm doing English.
Biochem for now.
Where are you from?
I'm from Brazil. Yeah.
I'm from Chicago.
Chicago, Brazil.
Yeah.
Yeah.
Tudo bem, bro?
Tudo, tudo.
Fala sacanagem comigo.
<laughs>
What do you think about Stanford?
I love it. Yeah.
Yeah, it's amazing.
Was it your dream to come here,
Yeah.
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 study here,
Yeah.
Yeah.
and you made your dream true?
Yeah.
Yeah.
Are you happy?
Very.
Very.
I'm very happy for you guys. There are so many people who likes to study here, so enjoy it.
Yeah.
Don't forget, it's very valuable. So it's very nice to meet you.
It was very nice to meet you,
Very nice to meet you.
Martin and Cecilia, nice to meet you.
Cecilia.
What do you want to say, people, students, like high school students who wants to study here?
I mean, it's worth it. Put as much effort as you can into it, because I think it really is worth it if you get in.
Perfect. Thank you, Martin. Thank you, Cecilia. So see you later.
Yeah, thanks for
Yeah, see you later. Yeah.
Thank you.
meeting us.
Bye bye. Diyor ki arkadaşlar, koyabileceğiniz kadar efor koyun, yapabileceğiniz kadar yapın, çalışın, edin. Çünkü buna her zaman değiyor diyor. Doğru söylüyor. Stanford'a gelmişler. Bak çocuklar. Helal olsun. Tebrik ediyorum.
Arkadaşlar, kendimi o kadar turist hissediyorum ki burada. Yani uzun zamandır Amerika'da kendimi o kadar turist hissetmemiştim. Şu an biraz öyle hissettim. Bu arada birçok aile çocuğunu buraya getiriyor, böyle gösteriyor. Hani burayı işte buraya gelirsen böyle olur, şöyle olur çocuğum, bak etrafa bak, Stanford'a bak, insanlara, öğrencilere falan. Bizi lisede götürürlerdi ya bazı üniversitelere, bakın buraya gelirseniz şöyle böyle diye. Burada da çok yaygın arkadaşlar. Sadece burası için değil. Ben UCLA'de çok video çektim. UCLA'de video çekerken de sürekli böyle aile görüyorduk. Böyle konuştuğumuz birkaç tane vardı aile ve onlar çocuklarını böyle ilham olsun diye getiriyorlar, gösteriyorlar. Şurada da arkamda şöyle bir resim var. Stanford'un girişinde. Şöyle bir grup liseli gelmişler. Bu okula gelme fırsatınız, şansınız vardır, olur. Burslu da çok alıyor bu okul. Burslu da deneyebilirsiniz. Ama lütfen araştırın. Şu an %100 bilgim yok ama çok burslu öğrenci aldığını biliyorum. Ayıp ya. Brezilyalı kızlar beni bırakacaktı arkadaşlar. Gitmişler. Dedim ki bakın 15 dakikaya geleceğim. İçeriği çekeceğim, geleceğim dedim. İkisi de gitmiş. Bravo, bravo. Tudo bem yani. Kimseye güvenemiyorsunuz arkadaşlar bu devirde. Bekleyeceğiz dedi ya. Şimdi işin yoksa ta geliyor bu kadar yol. Hi guys, how are you? What are your names?
I'm Taylor.
And I'm Hans.
Are you celebrating anniversary or something like that?
Nope, just out to have some dinner. Yeah.
That's perfect. I really like this kind of things. I also do that in UCLA in Los Angeles. What about you?
I just graduated.
From here?
Yeah.
Wow, how was it? What's your thought about Stanford?
It's a beautiful campus. I love Stanford. I get a job.
What was your major?
Science, Technology, and Society.
Okay, so it's amazing ambience. It's very <laughs> nice to meet you guys.
Yeah.
<laughs> Okay, OGUZ space KUTMAN.
Okay.
You're gonna see yourself in that channel. Thank you so much, guys. Enjoy your dinner
Thank you.
Thank you.
and enjoy your life.
Appreciate it.
You too.
You too.
Thank you. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir çiftti. İlk başta sorduğumda biraz utandılar. Dedim ki ya arkadaşlar utanmayın. Hayat kısa. Bak aynen böyle dedim. Hayat kısa dedim. Şurada videoyu bitireceğim. Bir tane daha çifte ihtiyacım var ya dedim. Tamam hadi tamam dediler. Çok tatlılardı. Kız Stanford'dan mezun olmuş. OGUZ dedim. Nasıl ya falan, nasıl harf dedi. Dedim Stanford'dan mezun olmuşsun, yapma bunu. Arkadaşlar yoruldum konuşurken ya. Neyse arkadaşlar, bugün yoruldum gerçekten. Yoruldum. Şuradan ben bir yürüyeyim arkadaşlar. Videoyu tekrar açıp kapatacağım. Çok kalabalık. Herkes de bana bakıyor ya. İlk defa mı gördünüz arkadaşlar? Mükemmel bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu size Stanford Üniversitesi'nden kapatıyorum. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Hi YouTube, YouTube. 10 million, 10 million. 10 million. Thank you so much. 10 million subscribers. Thank you. Woo, thanks so much. Thank you. Thank you, thank you, thank you. İşte Stanford people. Thank you guys, thank you. <laughs> İyice şımardım ya. Yemin ederim iyice şımardım. Tam bir yüzsüz utanmaz oldum ya. Bu YouTube beni nerelere getirdi, ne hale getirdi ya. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim <laughs> video izlediğiniz için. My YouTube. Okay, write it down. Entertainment. Okay, I'm coming, I'm coming. Arkadaşlar herkes bana bakıyor. Böyle bir şey olamaz. Şuraya bakar mısınız? Herkes bana bakıyor şu an. Did you check it out? Did you find me? Thank you. <laughs> Find me.
Download it.
<laughs> Oh my God.
I don't know how to download it. I'm sorry.
See you later. See you later. See you later. Ya vallahi çığlık attılar. Bir daha geri dönmeyeceğim kızlar. Boşuna uğraşmayın. Bu sefer gerçekten videoyu kapatıyorum. Hepinize videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Size çok çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Hadi bye.